Fenerbahçe beğensin. Beşiktaş takip etsin. Ee, Galatasaraylı olanlar da yorum yapsın.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa. Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane. Aşkınla coşkunla sen çok.
Ali Koç öyle bir şey söyledi ki yer yerinden oynadı. Tüm medya bu haberle çalkalanıyor. Ne dedi biliyor musunuz? Şu zamana kadar hiç söylemediği bir şey söyledi. Gelecek sezon şampiyon olacağız dedi. Mübarek her sene aynı şeyi diyorsun. Bir kere şampiyon olduğunu görmedik. Bu Fenerbahçelilere yazık değil mi ya? Ali Koç öyle bir şey söyledi.